Ben şunu merak ediyorum. Niye CHP çatısı altında muhalefet yapmak yerine dışarıda yapıyorsunuz? Yani kendi partinize niye muhalefet ediyorsunuz?
CHP altında yapıyoruz.
Siz,
Ben CHP'de yapıyorum. Attılar beni dışarı. Ama ben CHP'de yapıyorum. Ne yapayım hadi? Partiye sokmuyorlar. Ben kurdum o binaları arkadaşlarımızla beraber. Sokmuyorlar. Biz CHP'den kopmadık. AKP'den milletvekili olmadık. Bize küfür ediyordu bazı arkadaşlar. Bunlar bu doğruları söylüyordum. Ben AKP'nin yaptığı her şeyi doğrusunu söylüyorum. Ama yaptığı yanlışları da söylüyorum. Hüdapar'la beraber olmak doğru bir şey mi hadi? 148 bin tane oyu var. Türkiye tükürükle boğar Türk halkı onu ya. Ama onun elinde silah yok. Ama öbüründe silah var. Yani Hüdapar'la yaptığı doğru değil ki. Ben bunu en üst kademede Tayyip Bey'in en yakınlarında başkan vekillerinin yüzüne söyledim. Dedim ki bunu çok yanlış yaptınız dedim. Hiç ses söylemedim. Yanlış yaptı. Hüdapar'ın ihtiyacım var 148 bin oya.
tam bu CHP'den Hüdapar'a atladık. Yani tamam.
Yok, örnek olarak söylüyorum. Ben diyorum ki doğruya doğru, yanlışa yanlışı söylüyorum. Onu anlatmaya çalıştım.
Parti çatısı altında niye yapmıyorsun?
Ben AKP'nin ne diyoruz? Parti çatısı altında mücadele ediyoruz. Biz başka partiye mi geçtik? Parti mi kurduk?
Ama şu anda partinin karşısındasınız.
Yine karşısında diyelim ki ben
Şimdi Kemal Bey çıktı, açıklama yaptı. Dedi ki ya biz dedi bunu yapmak durumundaydık dedi.
ne yapacakmış?
Bu listeyi yapmak zorundaydık dedi.
Hadi aldatıyorlar.
Ekmelettin'den beri tıpış tıpış gideceksiniz dedi.
Aldatıyorlar. Hadicim bak sağ gidiyor sağ geliyor. Sen Tayyip Erdoğan'dan memnun değilsen. Şimdi bir şey, sana bir soru soruyorum. Ben sana soruyorum. Sadullah Ergin mi Tayyip Erdoğan mı? Kim dersin?
Kim?
Sana soruyorum. Kime oy verirsin?
Vatandaş olarak mı?
Evet, vatandaş olarak soruyorum.
Ya Sadullah Ergin normal.
Yüksel Taşkın mı? Tayyip Erdoğan mı? Ali Babacan mı? Tayyip Erdoğan mı? Davutoğlu mu? Tayyip Erdoğan mı? Karamollaoğlu mu? Tayyip Erdoğan mı? Efendim söyleyeyim, Ekmeleddin İhsanoğlu kafasında olan 6 tane arkadaşlar mı? Tan mı? Erkan Tan mı benim bölgede, bizim bölgeye koymuş? Fethullahçı bir savcı var ya.
Erkan
Soyadı Tan.
Tan gazeteci ya.
Yok Erkan demiyorum. Bizim öbür Tan var ya, bir büyük şey savcı. Büyükelçi. İkinci bölgenin liste başı.
Heh, CHP mi?
CHP'den. Fethullahçı tabii. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı. Hep benim <laughs> birinci olduğum yerde aday. Şimdi o mu, ben mi, benim söylediklerimi, yoksa Süleyman Soylu mu? İkisi de birinci liste başı ikinci bölgede. Şimdi millet baksın. Fethullah Gülen davasından Türkiye'yi, CHP'yi kötüleyen, karalayan.
Vatandaş Mehmet Sevigen, Gazi Osman Paşa bölgesinde yaşayan vatandaş Mehmet Sevigen, vatandaş Mehmet Sevigen.
Öyleyim zaten, hadi şimdi başka bir özelliğim yok ki.
Kime oy vereceksin? Ya orada o bölgede işte
Ya ben Ekmeleddin İhsanoğlu'na oy vermem, bu Tan'a da oy vermem. Vermem hadi.
Süleyman Soylu'ya vereceksin.
Boş yatarım. Ya Süleyman'a çok oy verdim ben. Belediye başkanlığında Süleyman'a verdim. Onlar da bana verdiler. Bizim ayrı gayrımız yok ki. Böyle partili bir düşüncemiz yok. Kendi çocuğumuz oldu mu?
Biz oy veririz. Yeter ki ülkeye çivi çaksın hadi. Hiç çekinmeyiz. Böyle kendi yakınlarının partizanlığı olmaz. Ülkeye inandın mı götürüp vereceksin kardeşim. Doğru bildiğin şeyi yapacak korkmadan. Bunu da göğsünü gere gere söyleyeceksin. Yukarı çıkacaksın, anlatacaksın. Ne diyorlardı? AK Parti'ye git, bu AK Parti adayı olacak, milletvekili olacak. Hangimiz gittik? Yılmaz Ateş mi gitti? Ben mi gittim? Aslı Baykal mı gitti?
Onu da sorayım. Ya mesela Aslı Baykal, Yılmaz Ateş, Mehmet Sevigen bunlar AK Parti'ye katılıyorlar, milletvekili adayı olacaklar falan dediler.
Yazmadılar. Doğru.
Ama şimdi o olmadı.
Doğru söylediler. Evet. Şimdi utanmıyorlar mı?
Yani siz çünkü bu programda da bana şunu söylediniz. Dediniz ki ya bize dediler gel. Biz de dedik ki biz size bu şekilde faydalı olamayız. Yani daha fazla faydalı biz sahada olalım dedik.
Hadi biz Türkiye'ye faydalıyız. Ben onlara değil, ben AKP'ye faydalı olacağım anlamda söylemiyorum. Biz Türkiye'ye böyle faydalı oluyoruz.
Evet.
Doğrusunu doğru, yanlışına yanlış dediğimiz zaman faydalı oluyoruz. Bir çıkar gütmeden. O da şimdi aday olsaydık bunları rahat rahat konuşamazdık. Diyecektik ulan bak bir adaylık için gittin de ben bakanlık yaptım, milletvekili yaptım, Kürt Mevdünoğlu'yum. Ben Özal'larla, Demirel'lerle çalıştım, Ecevit'lerle, Baykal'la en yakın çalıştım. Bu bir şey beni keser mi ya bu Kemal'in filan şeyi? Bak hadi. Yaşar abi ne diyordu biliyor musun o şeyde Demirciler Çarşısı cinayetinde? O iyi insanlar o güzel atlara binip çekip gittiler.
Yaşar Kemal.
Demirin tuncuna, insanın piçine kaldık. Bu kelimesini kapatır mı? RTÜK olarak.
Bizde rıçık yok.
Evet. İnsanın piçine kaldık diyor. O güzel insanlar çekip gittiler hadi. Kime kaldık şimdi ya? Mecliste en büyük grubu Fethullahçılar kuracak hadi. Bak bu lafımı unutma.
Oha. Yani.
Mecliste İYİ Parti'den, CHP'den seçilen, seçilecek yerlerde olan göreceksin en az 20-25 tane Fethullahçı seçilmiş o meclisi kuracak. Sadullahlar, bu şeyler, Yüksel Taşkınlar, İdris eski İçişleri Bakanı vardı ya.
Taklacı bakan.
Evet, hani insanlar dalga geçiyor, atla bakayım taklat diyen, para veren bir davulcu sıradan garibana.
Bu nasıl bir duygu ya? Sen bakanlık yaptın. Allah'ını seversen. Nasıl bir şey ya?
İnsan,
Ya o hangi ruh haliyle söylemiş olabilir?
ya hadi o onları böyle, ya bu kibir var ya kibir. Bu kibir ya. Bak Ramazan gününde.
Tebrik ederim. Sevindi. Yok ya. Nereden bileyim sevindiğini? Hadi bir taklat da göreyim bak. Bir oyna bakalım. Oyna. Nasıl oynarsın? Çalsın. Çal bakayım. Aha. Çal davulcu.
Önemli görüyor. Kendini bir şey zannediyor. Ya demokrasi olmasa sen kimsin? Odacı bile yapmazlar be. Odacı. Özür dilerim odacılardan hep özür diliyorum. Bütün odacılardan da yetki vermezler.
Abi bir şey söyleyeceğim sen o. Ya ama bir şey söyleyeceğim sen odacı olmaz diyorsun da ya kusura bakma yani bu bak bakanlık yaptı.
Bilmem ne vermez. Seni bu adam bakanlık yaptı. Ve
Bu AK Parti FETÖ o paralel devlet yapılanmasının olduğu dönemde adama götürdüler, bir parti kurdurdular. Sonra bütün meseleleri biz unuttuk bak.
Zaman Gazetesi kapandığı zaman gidip Dumanlı'ya da saat hediye etti.
Ya ne saati, nasıl sarılmalar, bak şey yaptı. Saadet Partisi belediye başkan adayı yaptı Ordu'dan. Bak İYİ Parti milletvekili olacaktı. Ümit Özdağ dedi ki bu FETÖ'cü, ben bunu kabul etmem dedi ve İYİ Parti'den ayrıldı. Sonra geldi abi şimdi bu hiçbir şey olmamış gibi İYİ Parti birinci sıra adayı oldu.
Evet.
Yani ondan odacı olmaz dediğin adam.
Hadi borçlarını ödüyorlar.
Ya hayır ya ne var abi?
Bak bu borç ödemek. Talimat geliyor, koy diyor, koyuyorlar. Hadi anladım İYİ Parti'yi.
Kim diyor abi?
Ya Fethullah Gülen'in ekibi diyor tabii. Kim diyecek bunu? Bu adamlar Fethullah Gülen'e hizmet ediyor. Bu Türkiye'ye mi hizmet edecekler bunlar seçildiği zaman hadi.
Abi ben bilmiyorum yani.
Allah aşkına seçildiği zaman zannediyor musun ki bunlar kopacak mı zannediyorsun ya? Biz Atatürk'ten kopar mıyız ya? Atatürk'ten kopar mıyız? Bizim kırmızı çizgimiz ya. Canımız, gözümüz, nur bebeğimiz. Onun sayesinde bu ezanlar okunuyor, bu bayraklar dalgalanıyor. Onlar da böyle bakıyorlar hadi.
Bunlar FETÖ Fethullah'ı Atatürk gibi mi görüyorlar?
Böyle görüyorlar. İlah gibi görüyorlar. İlah gibi görüyorlar. Atatürk bırak, Atatürk ne? O tırnağı olamaz Atatürk'ün. İlah gibi görüyorlar ya. İlah, ilah. Tapıyorlar. Onların yardımıyla geliyorlar. Onların yardımı olmasa girebilirler mi buraya? Ya yok oyları, güçleri yok. Hakan Şükür aday oldu. 125 bin oy aldı. Hadi ya 125 bin. Yok.
Milletvekili oldu.
Ya nerede oldu? AK Parti'den oldu milletvekili.
Tamam.
Bağımsız aday olmadı mı ikinci bölgeden?
Ha onu hatırlamıyorum.
Fethullah, hayır bağımsız aday oldu ikinci bölgeden. Bir tane de askerdeki hapisteki o komutan oldu. Kaç oy aldılar? 128 bin. Bütün oyları bu. Alın ya sizin olsun. Başınıza çalın ya. Alın sizin olsun. Değer mi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk'ün Çankaya'sında getirip bir tane Ali Dibo'yu bu devletin bütün kurumlarını katleden, yok eden, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'na baskı yapan Sadullah Ergin'i koyar mı ya?
Abi adam çıktı.
El yazısıyla ihale dağıtan 178 tane.
O ne? O ne ya?
Gökhan konuştum biraz önce. Gökhan Durgun'la Hatay milletvekilimiz gönderdi. Bütün el yazısı var. Mecliste çocuk feryat etti. Günlerce konuştu Sadullah'ın başkan vekili olduğu dönemlerde. Bırak bakanları. Kendi el yazısıyla ihaleyi bunlara, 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 bunlara vereceksin diye. En büyük şey de ne biliyor musun? Bu sağlık ocağı var. Hastanesi, doğum hastanesi.
Hı hı.
Doğum hastanesini Ahmet'e vereceksin, Mehmet'e vereceksin diye özel el yazıları var. Gönderdim, çocuklar video koyarlar. Bunun gibi hepsi basında var, çıkmış hepsi. Hadi. Böyle bir adam gelecek, Cumhuriyet Halk Partisi'ne aday olacak. Böyle bir adam gelecek, Cumhuriyet Halk Partisi'ne aday olacak. Hadi sen içine sindirebiliyor musun ya? Bizi seyreden, emek veren, çaba sarf eden arkadaşlarım içine sindiriyor mu? Buradan bak. Bir sesten de daha söylüyorum senin izin verirsen. Önder abi, Genel Sekreter Önder Sav, parti sahibi.
Önder Sav.
Genel Sekreter Adnan Keskin'e, Genel Başkan Yardımcımız Eşref Erdem'e, eski Genel Sekreter, eski Grup Başkan Vekilimiz Kemal Anadolu'ya, efendime söyleyeyim bu partinin emek vermiş ama sağ olan Hikmet Çetin'e, Genel Başkanımız. Bu Karayalçın'ı saymıyorum. Bu Altan Ömür'e, o da bir ara genel başkanlık yaptı. Bunların Allah'ına, kitabına, Kur'an'ına, vicdanlarına sesleniyorum. İnsanın vicdanı yoksa zaten siyasetçi olamaz. Bu adamın aday olmasını içinize sindiriyor musunuz, sindiremiyor musunuz? Eğer sindiremiyorsanız çıkıp bağırın, feryat edin ya.
Niye bağırmıyorlar?
İşte buradan çağrı yapıyorum.
Ama bağırmıyorlar yani hem ya üç kişi var abi.
Bağırsınlar diye ama dermanım yok, ne yapayım?
Bak bir siz varsınız, bir Yılmaz Ateş, bir de Aslı Baykal.
Dermanım yok.
Başka öyle konuşan var mı?
Çok var arkadaşlarımız da şimdi konuşmuyorlar ama konuşacak zamanları da gelecek. Bu biraz önce söylediğim şey Antakya Doğum Evi'nin ihalesini şuna verin diye, Doğum Evi Hastanesi'nin ihalesini şuna verin diye beyefendinin grup başkan vekiliyken el yazısı var. Ve bunun gibi 127 tane ihale ve bu adam bütün adalet mekanizmalarını yok etmiş bu adam Cumhuriyet Halk Partisi'nin Çankaya'sında, ki tabii ben çok da önemsemiyorum yani. Esas bizi korkutan ne? Esas biz bunu atlıyoruz. Hep buna takılıyoruz. Ali Babacan'ı unutuyoruz. Davutoğlu'nu, Karamollaoğlu'nu otururken feryadımız, özür dilerim, feryadımız o zaman olması lazımdı.
Dur onu tek geleceğiz. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Onlarla konuşurken bunun geleceğini biliyorduk hadi.
İsmail Saymaz dedi ki bir CHP seçmeni sandığa girerken bu listeyi gördüğünde hangi ruh hali içerisinde oy verecek dedi.
Oy vermez diyorum ben. Gerçek Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk sevdalısı, laik demokratik cumhuriyeti düşünen insanlar, 15 Temmuz'daki düşünen o şehitlerimizi düşünen insanlar, o 2252 kişiydi değil mi?
Evet.
251'di sonra 52 oldu biliyorsun. 252 düşünen, onların ailelerinin gözlerine böyle karşılarına getiren oy verirken hiçbir gerçek Cumhuriyet Halk Partisi bunların isimlerin olduğu listeye oy vermez hadi.
Abi şöyle bir şey var.
Oy vermez.
Bugün bir CHP'li arkadaşımla görüştüm. Listelerden son derece memnun olmayan, ateş püsküren birisi. Fakat peki yani sosyal medyada da sürekli yazıyor. AK Parti'nin gitmesine 30 gün kaldı. İşte bugün 29 gün. Aradım. Dedim ki ya Gerçekten bana samimi bir şekilde söyler misin? AK Parti'nin ya da Tayyip Erdoğan'ın 14 Mayıs gecesinde gideceğine inanıyor musun? Kahkaha attı. Ne gülüyorsun oğlum? Sana bir soru soruyorum dedim. Dedi ki ya müdür dedi bana bunlar dedi sorma dedi ya. Dedi yani bak nasıl yani dedim sorma. Ya emin değil misin? Ya bizimkiler diyor batırdı. Ama şöyle bir ifadesi var diyor. Tayyip gidecek ya diyor. Lanet olsun götüreyim bunu ona oy vereyim. Yeter ki Tayyip gitsin.
Öyle değil eski. Baştan öyleydi. Ama şimdi öyle değil hadi. Şimdi Tayyip gidecekse kim gelecek diye bakıyorlar. Onu söylese de koysalar ortaya. Tayyip Bey gidecekse kim gelecek? Onu o altılı masa söylüyor. Yedili masa.
Bu önemli bir başlık. Bunu güzel detaylandıralım.
Tabii. Bak onu yedili masa söylüyor onu.
Ne demek bu?
Diyor ki Tayyip gitsin. Ya Tayyip gitsin de çocuklarının geleceğini, torunlarının geleceğini, bu ülkenin bayrağını, hudutunu, sınırlarını, askerlerini emanet edeceğim bir başbakana, Cumhurbaşkanına bir başkomutan ihtiyacın yok mu? Daha iyisi gelsin demeye ihtiyacın yok mu? Tayyip gitsin.
Kemal Bey değil mi?
Ya Kemal Bey bunları yaptıktan sonra bana göre bu şeylerle ilgili, bütün bu düşüncelerimizle ilgili olduktan sonra bu CHP eski CHP mi? Bu Atatürk'ün kurduğu CHP mi? İsmet Paşa'nın CHP'si mi? Efendim Özal'ın, affedersin Deniz Baykal'ın CHP'si mi? Ecevit'in CHP'si mi? Bu bizim CHP mi? İsmi kaldı. CHP'yi batıran kadrolar şimdi CHP'yi batırıyor hadi. CHP'yi yok ediyorlar. Hadi sağ gidiyor, sağ geliyor ya. Tayyip Erdoğan gitsin. Ali Babacan mı gelsin ya? O geliyor hadi. Bağıra bağıra geliyor. Bunlar gelirse Davutoğlu geliyor, Karamollaoğlu geliyor. Efendim en çapsız başbakan dediği, en çapsız başbakan dediği, senden bir adam olmaz dediği Davutoğlu geliyor ya.
Davutoğlu.
O da Atatürk'e milliyetçiliğine faşist diyor. 2017 bir açıklaması var.
Seni yüce divana göndereceğim dedi.
Göndereceğim dediği Ali Babacan geliyor.
Fakat çok enteresan bir şey.
1 Mart tezkeresinde hokus pokusla eğer savaşa girseydik biliyorsun 1 milyar dolar için bize savaş sokacaktı. 1 milyar dolar hibe, 8 milyar dolar kredi için bak Amerika Kuzey Irak'a girdi, 1,5 milyon Müslüman kadına tecavüz edildi orada. 1,5 milyon Müslüman kadına.